Girdi maliyetlerindeki ve kurdaki yükselişle izah edilemeyecek fiyat artışı yapan, bilhassa da stokçuluğa yönelen hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmayacaktır.
Artan araba fiyatları karşısında durumu fırsat bilen bazı araba satıcıları sıfır araçları stoklayıp fahiş fiyattan piyasaya sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ise stokçulara göz açtırılmayacağını belirtmesinin ardından Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu tarafından stokçulara verilen cezalarda üst limit perakende satış yasasında yapılacak düzenlemeyle beş yüz bin liradan iki milyon T L'ye çıkarılacağı gündeme geldi.
Araç fiyatlarındaki yükseliş araba almak isteyen kişileri mağdur ederken son dönemlerde piyasada sıfır araba kalmaması stok iddialarını güçlendirmişti. Hemen arkamda görmüş olduğunuz alandaysa onlarca sıfır araba bulunuyor. Bütün arabaların koltuktaki ambalajları dahi sökülmeden boş araziye bırakılmış vaziyette.
Bölge esnafı arabaların sürekli çekicilerle gelip gittiğini söyledi.
Yaklaşık bir iki aydır geliyor bu araçlar sürekli. Ee, günde dört beş tane geliyor. Çekicilerle geliyor araçlar. Ticari şey gibi kullanıyor. Stokçuluk yapıyor gibi bunlar herhalde yani büyük bir ihtimalle. Yani biz çünkü bu araçlar her gün çekicilerle geliyor buraya. İki tane, üç tane. Burası kamu açık bir alan ama kullanamıyor araçları kimse, kamudakiler.
Kaç aydır peki burada araçlar?
Her gün günlerce geliyor buraya. Üç tane, dört tane araç günlük geliyor buraya. Sıfır olarak geliyor. Çekiciler üzerine geliyor araçlar. Görüyoruz. Orası galeri gibi kullanılıyor şu an.
Görüntüler üzerine Lider T V İstihbarat Şefi Fatma Arslan'ın telefonla ulaştığı ilgili firmanın satış müdürü ise stokçuluk iddialarını reddetti.
Sıfır jelatinli araçlar, bazıları da plakasız araçlar, birçok araç tespit edildi.
Bir yanlışlık var hanımefendi. Çünkü bizim öyle bir stok aracımız yok.
Hı hı.
Ardından firma yetkilisi açıklamasını güncelleyerek araçların bir firmaya satıldığını ileri sürdü. Konuyla ilgili değerlendirme yapan Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü, stokçuluğun altı aydan iki yıla kadar hapis cezası olduğunu hatırlatarak vatandaşlara önerilerde bulundu.
Bu konuda stokçulukla ilgili bir e, duyum veya bir gör, e, görüntümüz varsa, bir e, bilgimiz varsa bunu mutlaka ilgili e, birimlere, yani emniyet güçlerine ve Ticaret Bakanlığı'nın fiyat uygulaması, e, artışı uygulamasında ilgili yerlere e, şikayet etmek lazım.